Yarışmadan kazanmanın mümkün olduğu açık su yüzmenin yeni formatı Rally'de arkadaşlarımızla birlikte yüzerken doğanın tadına varıyor ve sınırlarımızı keşfediyoruz. Rally'nin birinci ayağı Foça'dan sonra şimdi de Datça'dayız. 27 Temmuz'da başlayacak ve 3 gün sürecek 12,5 kilometrelik Datça Rally'sinin birinci ayağı 2021 ve 2022 yıllarında yarıştığınız 5 kilometrelik Palamutbükü Ada Parkuru. İkinci parkur 4,5 kilometrelik Palamutbükü Ovabükü arası. Son parkur 3 kilometrelik Ovabükü Hayıtbükü arası.